Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalına hoş geldiniz. Ben Tarkan. Zombi nereden çıktı? Neyse. Bugün sizinle arkadaşlar Minecraft Bedwars'ta altıncı bölüm olması lazım. Büyük bir seri oldu diye düşünüyorum. altıncı bölüm diye düşünüyorum ama hemen bir düşüneyim. altıncı bölüm olması lazım diye düşünüyorum. beşinciyi çektik. Neyse. Neyse zaten altı olmazsa herhangi bir bölüm neyse. Siz de bakabilirsiniz zaten serilerden veya ben bulurum yazarım. Hemen şöyle arkadaşlar bir kılıç yapalım öncelikle arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu seriye e, biraz yani like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve hemen neyle oynuyorum, Bedwars'ı nasıl oynuyorum hemen anlatayım. Şu an benim e, ben orange turuncu rengim. Bakın gördüğünüz gibi. Adımı ya adımı gördünüz. Hemen şuradan bir şöyle bir zırh yapalım. Bir tane de kazma yapalım arkadaşlar. Ve sonra da yatağımızı kapatalım. Blok, blok, blok. Yatağımızı kapatalım. Abi şunu şuraya. Hemen şöyle. Şimdi ne yapalım? Bunu şöyle, şunu da şöyle atalım. Aha, redler elendi. Red biz değildik. Tamam, sorun yok o zaman. <clears throat> Şöyle gidelim. Hemen şöyle gidelim. Geriye kaldı iki, dört, altı, yedi takım. yedi tane takım kaldı. Yani yedi oyuncu, yedi takım. Aha. Abi son anda farkında olmasam galiba şu an biz uçmuştuk. O zaman şöyle yapacağım. Abi. Görüyor musunuz arkadaşlar lagı? Biraz daha yukarı çıkalım da adam bizi vurabilir. Hedefim şu suya atlamak. Evet. Evet, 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 evet. Go, go. O, o, o beni de vuracak bu. Hayır abi, gelme abi. Gelme, gelme. O gelme. Canım çok az çünkü arkadaşlar. Ben bu adama girsem bana belki adam bir vuruşta yani beni öldürebilir. Yani şu an adama dalmadım. Bakalım bize yapan, yol yapan da yok. Şu an rahatız ama biraz yemek yiyelim.
Tamam, biz yellow değildik. Şimdi şunun yarısıyla şu et, elmadan yapalım. Geri kalan şeyle de ekmek yapalım. Aslında garip oldu ama neyse, hemen şöyle gidelim. Şimdi hemen bir ortaya gidelim. Orta, ol, orta, ortadan biraz. Aha, adam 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 adam. Abi. Abi vuramadım. Vuramıyorum adama. Abi mouse'u bir çevirdi. Çeviriyorum çeviriyorum olmuyor. Adama da vuramıyorum. Dört tane altınımız var. Hemen bir yay yapalım. Tamam, şunu şuraya alalım. Başka tamam, gerekli sistemleri atalım. Başka ne var gerekli sistem olarak? Bronzlar kalsın ya. Sanki her gün bronz buluyor. Yok. Şu an yani bronz zengini değiliz ama istesek olabiliriz. O da var. Şunu şöyle, aha. Her çeşit yemekten yaptık gibi düşünüyorum. Bir de golden apple yapalım. Tam oldu iş şimdi. Hemen şuradan bir de yay yapalım arkadaşlar. Tamam. Başka şimdi oyunda üç kişi kalmış arkadaşlar. Hemen onu da söyleyeyim. üç kişi. Kısa sürecek galiba oyun ya. Şurada biraz su mu vardı? Aynen olabilir. Kapatmış olabilir. Hangi takımlar elenmemiş? Mavi, yeşil var. Yeşiller elenmiş. Abi, aha, yeşiller elenmiş. Abi ya. Üf. Ne biçim üfledim öyle. İnşallah adam bizim bölgeye gelmez. Gelirse çünkü tamam. Yani elendik gibi bir şey olur yani. Çünkü yani eşyamız yok şu an. Bir kılıç yaptım daha yeni. Yani adam tam o zaman gelseydi artık ben adama yumruktan yana doğru düşürmeye çalışacaktım. Nasıl dersiniz hemen göstereyim. Bir zırh falan yapayım. Bir dakika. Ee, bakalım. Ve arkadaşlar on sekiz abone olduk. Çok teşekkür ederim abone olan kişilere. Hemen onu da söyleyeyim dedim. Bakın şöyle şöyle gelip şöyle şöyle düşürmek falan. Şu an adam ortada galiba. Evet, maviler elenmemiş. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Biz bir golden apple yapalım. Şöyle bir tane kazma. Şöyle de bir iki chest.
Şöyle koyalım. Tamam. Aşağıda düşüyor bak, bakarsanız. Düşmesin. Tamam. Şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Şununki harika oldu. üçü alalım. Şunu iki alalım. Tamam. Sıra bana mı geldi ok atma sırası? Ya onu attın, onu attı. Sıra bana mı geldi yani? Abi. Mavinin yerisi neresi? Şurası olmasın. Yok, o atmamış. Kim attıysa onu da söyleyeyim. Aa, Golden Apple dedim. Abi yo abi nasıl vuruyorsun sen öyle ya? Abi harbiden diyorum, nasıl vuruyor adam öyle ya? Geliyor. Adam geliyor. Geliyor ya. Ben adamı öyle kesemem, sen böyle zor keserim. Aha. Zor diye bir şey yoktur dostum. Aha. Abi. Zor diye bir şey yoktur dedim. Abi. Harbiden. Şu an kendimle gurur duyuyorum. Yani zırhsız adamı kestim. Yani şu an kendimden Boş boşuna yaptık ya. Harbiden diyorum. Boş boşuna gitti bir tane. Gitti bir tane altın. Dört tane altın ya. Gitti boşu boşuna. Neyse. Hop. Kaç tane? kırk bir tane. Şöyle yapalım. Bir daha yiyelim. Sonra ortaya gidelim. Oo! <laughs> Tam isabet. Aa, o adam elenmişti değil mi? yirmi beş tane altınımız var. Ben hemen buna bir dört, uf, dördüncü seviye yay. Onlardır, şunlardır. Oo, oo, oo. Oo, oo. Bakalım hemen şöyle bir. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle bir kılıcımızı da yapalım. Şöyle bir öfke büyümüzü de yapmazsa olmaz yani. Şimdi öfke büyüsü de yapalım. Stark öfke demek.
Şimdi. Aa, aa. Nereden geldi bu ya? Ne var hep? Tamam sen gel bakayım öfke. Şimdi hemen gidelim. Şu an adamla biz kaldık. Sen gel. Adam ortada mı? Değil galiba. Gene Golden Apple yiyeceğim. Golden Apple çok taze <laughs> geldi herhalde. Durmadan Golden Apple yiyorum. Evet burası sarı. Oo şu an dördüncü seviye yay ile. Aha bak bak. Abi şaka ya. Ay şaka yapıyoruz değil mi? Hep birlikte hop şaka hop şaka şaka diyeceğiz değil mi? Abi o heyecanla geldim. Yayı al, ok almayı unuttum ya. Ben orada şaka şaka niye diyorsun? Şu an öfke ile dördüncü seviye yay çok yani harika vuruyor. Ben denedim arkadaşlar. Mesela galiba öyle bir zırhlı adama iki üç kere vurduğunuz zaman elendi. Adam var şu an. E ben göremiyorum. Heh, tamam. Kazandık arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bu Bedwars bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Bu seriden daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve en çok da kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.